Yeniden merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz pazar günü yapılan Y D T sınavıyla birlikte yoğun bir sürecin dönemin daha sonuna gelmiş olduk. Tüm adaylarımıza geçmiş olsun diyelim. Umarız beklediğinizi bulduğunuz bir sınav olmuştur ve sonuçlar açıklandığında da ekranda sonucu gördüğünüzde de yüzünüzde güzel bir gülümseme yer edinmiş olur ve tüm emeklerinizin karşılığını almış olarak bu süreci tamamlamış olursunuz diyelim. Ee, sınavı tamamladık. Sınavın ardından tabii genel bir değerlendirme duymak istiyordu bazı arkadaşlar. Ee, bugünü bekledim. Niye? Çünkü her zaman olduğu gibi önce bir oturayım, seksen sorunun tamamını çözeyim, anlatayım, ardından daha sağlıklı bir değerlendirme yaparım diye düşündüm. Çünkü genelde o sıcağı sıcağına yapılan değerlendirmeleri çok sağlıklı bulmuyorum. Ee, az önce de sekseninci soruyu da tamamladım anlatımda ve de hemen değerlendirmeye başlayayım istedim. Ee, sınav öncelikle haddim olmayarak soru yazarlarına, ÖSYM'ye teşekkür ederek başlayayım. Gerçekten ellerine, emeklerine sağlık. Tertemiz bir sınav olmuş. Ee, bazı yıllarda, bazı işte dönem yapılan YÖKDİL'lerde, Y D S'lerde tüh ya bu, bu soru olmamış, bu kötü olmuş, bu adayları uğraştırmıştır, canı sıkmıştır, kalitesiz bir soru olmuş dediğim sorular oluyor. Ama bu sınavda bir ya da iki soruda bir hafif böyle keşke daha güzel yazılsaydı dediğim oldu ama onun dışında gerçekten ellerine sağlık tekrardan diyeyim. Çok güzel bir iş çıkartmışlar. Haddim olmayarak soruları çok ama çok beğendiğimi söylemek istiyorum. Ee, genel değerlendirme olarak öncelikle bunu ifade edeyim istedim. Bölüm bazında baktığımızda evet ilk kısım, ilk on beş soru, hatta cloze test'e dahil edelim, İlk yirmi soru kolay olmuş. Yani daha iyi niyetli, daha rahat bir bölüm olmuş. Neye göre tabii? Geçen yılın sınavına baktığımızda ilk yirmi soruda bariz bir iyi niyet hakimdi. Ama sonrasında cümle tamamlamayla birlikte, paragraflarla birlikte, paragraf tamamlama, paraphrasing ile birlikte yine sınav yapması gerekeni, yani o seçiciliğini ortaya koymuştu. Hiç öyle hani kimse kusura bakmasın üç beş soru çözdüm sınavdan önce biraz son yılların sınavına baktım, öyle girmiştim. O sayede işte yetmiş yaptım, yetmiş beş yaptım denilecek bir sınav değil. Gerçekten ciddi sağlam emek verilip ciddi bir hazırlık yapılarak çözülecek sorular mevcuttu. E, bu noktada da e, dediğim gibi o hocam kolaydı sınav, emeğimize yazık oldu tepkilerini açıkçası çok e, yerinde bulmuyorum. E, bu tepkiyi verecek arkadaşlar e, kimler olmalı diye düşünüyorum. Sen eğer seksende seksen yapmışsan ya da hadi bir, bir yanlış hakkı verelim, e, bir yanlışla çıkmışsan o zaman bu cümleyi kurabilirsin. Dersin ki ya ben bilmem yüz tane deneme çözdüm, beş yüz tane makale okudum bu süreçte, çok ciddi bir hazırlık yaptım ama benim o gerçek farkımı ortaya koyan bir sınav değildi diyebilirsin. Ama bunu yapamamışsak, sınavda zaten dört yanlış, beş yanlış neyse işte yetmiş net falan çıkartmışsak e, kalkıp da hocam sınav kolay olmuş deme şansımız bulunmuyor. Onu da hani kızsanız da e, bu şekilde adını koymak lazım. Sen üzerine düşeni yapmamışsın ki kalkıp da ÖSYM ya da sınava dair bir yorum yapasın. Ee, sen önce bir O noktada üstüne düşeni yapacaksın. Ha, madem kolaydı hepsini doğru yapacaksın. Ardından bu tepkiyi vereceksin. Ki bu iş sadece bu sınavda da bitmediği aşikar. Bizim cumartesi günü T Y T gibi çok önemli bir kriterimiz var. Sonucumuza etki eden işte okul ortalamamız vesaire onlar etki ediyor. Dolayısıyla tamamında sen üzerine düşeni yaptığına inanıyorsan o zaman haklı olarak isyan edebilirsin. Ben gerçek farkımı bu sınavda ortaya koyamadım. Az emek veren aday da seksende seksen yaptı. Ben de seksende seksen yaptım. O zaman ne anladım bu işe tepkisini verebilirsin. Ama öteki türlü zaten T Y T'de full performans gösterememişsek, Y D T'de iki üç beş yanlış yapmışsak o zaman dediğim gibi bu noktada çok fazla tepki vermeye hakkımız olduğunu düşünmüyorum diyeyim. Şimdi şöyle bir genel bir tablomuz oluyor. Bilmem daha önce denk geldiniz mi, hatırlıyor musunuz ama ben bunu yıllardır zaten her sınavdan sonra soruları alıp şöyle Word'e koyup düzenledikten sonra çıkartıyorum merakla. Çünkü bakıyorum e, bu sınavda gördüğünüz gibi total sözcük bazında baktığında bir önceki yıla göre evet bir, bir, bir miktar artmış gözüküyor. sekiz bin altı yüz yirmi dört sözcük bir önceki yılın totaliyken burada sekiz bin dokuz yüz elli yedi gibi bir rakama ulaşmış. E, karakter bazında baktığımızda da elli bir binden elli iki bin sekiz yüze gelmiş. Tek başına bunların bir şey ifade etmediğini zaten ısrarla söylüyorum. Yani sadece buraya bakarak bu sınav kolaydı, bu sınav zordu diyemeyiz. Ama şu da bir gerçek ki kardeşim senin yüz yirmi dakikan var total kullanabileceğin. O yüz yirmi dakikada sekiz bin altı yüz sekiz bin yedi yüz kelimeyle muhatap olmakla sekiz bin dokuz yüz elli yedi kelime arasında muhatap olmak, evet o da yine bir etki eden faktör oluyor. Tamamen hani olayı belirleyen bir şey olmasa bile. Bunu özellikle niye gösteriyorum? Bu videonun da zaten birinci amacı olan bir sonraki sene bu sınava girecek adaylara fikir versin, gardlarını şimdiden alsınlar diye. Yani kardeşim, sevgili Y D T adayı, gireceğin sınav hacimsel olarak büyüyor, genişliyor. Yani sekiz bin dolaylarında gezerken gördüğün gibi dokuz binlere neredeyse yelken açmış durumdayız. Girdiğinde çok ama çok fazla yoğun hacimsel bir sınavla karşılaşacaksın. E zaten matematik ortada, yüz yirmi dakika seksen soru, soru başına bir buçuk dakika düşüyor. Paragrafları yok sayarsak, paragrafları okumayacağını varsaysak bile sadece soruları çözmek için senin soru başına ayırabileceğin bir buçuk dakikan var. E işin içine beş tane de paragrafı sokacağız, cloze testi sokacağız vesaire. O bir dakikaya falan düşüyor. Yani soru başına ortalama bir dakika harcayacaksın ama her soru tabii ki aynı uzunlukta, aynı kolaylık, zorluk seviyesinde olmuyor. E dolayısıyla da bazı sorulardan otuz saniyede çıkman gerekecek, bazılarına bir buçuk dakika ayırman gerekecek ki sınavdan çıktığında eyvah hocam süre yetmedi, hocam beş soruya on soruya bakamadım diyenlerden olmayalım. E sen zaten beş soru on soru yetiştiremedim diyerek sınavdan çıkarsak o işimiz bayağı bir e, tehlikeye girmiş oluyor. O olmasın diye lütfen Baştan zaten bu gerçekle yüzleşin. Siz bu sınavda çok ama çok hızlı olacaksınız. Açacaksın tak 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 tak. İlk kısımda madem kolay, madem o on beş soru yirmi soru bir önceki döneme göre kolay, yirmi sorudan on dakikada yirmide yirmi yaparak çıkacaksın ki kalan sorularda daha rahat edesin diyoruz. E, bunu yapabilmenin de yolu nereden geçiyor? Tabii ki sağlam bir hazırlık sürecinden geçiyor. E, çok komplike hale getirmenin de anlamı yok. Böyle hani yirmi tane otuz tane şart sayarak canları daha da fazla sıkmaya gerek yok. Bir kardeşim, kelimen sağlam olacak. Sağlamdan kastımızın da ne olduğunu zaten hep dillendiriyoruz. Kelimeyi görür görmez o kontekst içerisinde ne anlama geliyor onu çok doğru adını koyabiliyor olmak lazım. Eş anlamlısı, zıt anlamlısı neydi onları hatırlıyor olmak lazım. Bu. Kelimenin sağlamlığından kastımız bu. Yani sınavda böylesine hızlı olman gereken bir sınavda hmm, bir dakika ya bu şey miydi, şu muydu, hayır hayır o buydu, bu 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 falan, öyle bir lüksün hiç yok, kusura bakma. Hani üç kelimede bunu yapabilirsin, beş kelimede bunu yapabilirsin, o kadar. Ama kalkıp da her iki kelimeden birinde e, bir dakika ya ben bunu hatırlıyorum ama bu muydu falan, öyle bir şansın, lüksün yok. Çok ama çok seri olmamız gerekiyor. Ha bu arada yine kendim de merak ettiğim için şöyle bir ikisini yan yana koyayım istedim. Bu bizim Y D S tablomuz, bu ise Y D T tablomuz. Son döneme, son sınava baktığımızda sekiz bin dokuz yüz elli yedi, yani son yapılan Nisan Y D S'den daha fazla kelime sözcük ihtiva eden bir sınavmış bizim Y D T'miz. Ama biliyorsunuz ki Y D S üç saat yüz seksen dakika veriliyor. Bize ise iki saat veriliyor. Yani buradan da ne kadar çok hızlı olman gerektiğine dair bir aslında fikir edinebilirsin. Bu hız meselesi de zaten sınavın en birincil belki de seçici yanlarından birisi. Hani bazı arkadaşlar, bazı hocalarımızı, bazı meslektaşlarımızı görüyorum. Sınav süresi yetmiyor, artırılsın gibi bir taleplerde bulunuyor. Hiç yani açıkçası ihtimal vermiyorum ÖSYM'nin bunlara kulak verip bir sonraki sene sınavın süresini artıracağına. Çünkü başlı başına bu zaten bir eleme yöntemi. Madem bu kadar çok aday giriyor, ben daha baştan bunların yüzde ellisini, yüzde altmışını, belki de yüzde yetmişini süreden dolayı elemiş olayım. Bana zaten lazım olan <laughs> seçeceğim aday sayısı belli, e, giren aday sayısı belli. Onların içinde e, süreyi yetiştirebilenler önce bir gelsinler bana, onlarla bir uğraşayım, muhatap olayım falan diyor. O yüzden bu trendin pek açıkçası değişeceğini de düşünmüyorum. dokuz bin kapıda, dokuz bin sözcüğün içe yer aldığı bir Y D T'yi de görsek hiç şaşırmayacağız. Ona dediğim gibi hazırlıklı olun lütfen. E peki ne yapalım hocam? Dediğim gibi öyle çok komplike hale getirmeye gerek yok. Bir, dediğim gibi kelime sağlamlaşacak. Ee, bunun içinde çok fazla öyle zamanın yok. Eğer iki bin yirmi üç Y D T'ye girecek bir adaysan e, yıl başına kadar diyeyim, yani ocağa kadar senin kelime mevzusunu halletmen lazım. Yani Şubat geldiğinde, Mart geldiğinde tabii ki yeni kelimeler hala öğreniyor olabilecek, olacaksın.
Kelime öğrenme süreci zaten öyle bitecek bir süreç değil. Sınava gireceğin geceye kadar yine devam edecek bir süreç ama büyük kısmını diyelim, the bulk of diyorlar İngilizce'de. Hani böyle yığın kısmını, büyük kısmını zaten Ocak ayı geldiğinde halletmiş olman lazım. E bizim için, sistem için konuşacak olursak da bunun adı belli. İşte Basic Vocabulary Studies ile başlıyoruz. Ardından Advanced Vocabulary Studies'e geçip Step bir, Step iki, Step üç ilerliyoruz. Sonrasında da testlerle bunu pekiştirmeye çalışıyoruz. Senden de istediğimiz o oluyor yani Ocak ayı geldiğinde Step üçü tamamlayacaksın arkadaşım. Okey. Ee, ya da kendin bireysel çalışacaksan da alman gereken işte atıyorum on bin kelime varsa bu süreçte onların bir dokuz bini falan Ocak ayı geldiğinde tamamlaman lazım. Bunun için de güzel bir plan program tabii ki şart. Oturacaksın, kelime noktasında nasıl ilerleyeceğini adını koyman gerekecek. Eğer kendi bireysel ilerliyorsan, zaten bir sisteme, kursa vesaire dahil olacaksan onlar gerekli yönlendirmeyi yapacaktır. İkincisi tabii ki olmazsa olmazımız gramer. Hep diyoruz bu sınavlar gramer sınavları değil. Sadece üç beş konu bilsen özünde, temelinde yetiyor falan ama Y D T'ci için öyle bir lüks yok. Çok hızlı olman lazım. O yüzden de gerekirse tüm gramer yapılarına hakim olacaksın. Çeviri noktasında, soru çözme noktasında değilse de çeviri yaparken karşına bir yapı geldiğinde aa bir dakika ya bu ne diyor dememen lazım. Mesela aklıma ne geldi? Hemen şuradan bir açayım bakayım. Hah, ilk paragraf. Açıklanan kitapçıktaki ilk paragraf as much artifact as document diye cümleye girmiş. Efendim? Af buyur. Ne diyor bu ya? Deme şansın yok. Bu kelime ne demek? Onu bileceksin. Bu kelime ne demek? Onu bileceksin. Bir de daha da önemlisi bu as much as bilmem ne, bu yapı kalıp ne iş yapıyor onu bilmen gerekiyor. E bunu bilebilmek için de tabii gramer noktasında biraz beslenmiş olmak gerekiyor. Gramerde de belli dokuz on tane zaten başlığımız var, ana konumuz var. E yine bu da Ocak diyelim, maksimum en geç deadline olarak Ocak diyelim. Ocak geldiğinde yani önümüzdeki o beş altı aylık sürede, dört beş aylık sürede neyse senin grameri de tamamlaman gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra sevgili kardeşim, sevgili arkadaşım reading, reading, reading deyip duruyoruz zaten. Son olarak da practice, practice, practice. Yani buraya on tane, yirmi tane item yazıp bu süreci dediğim gibi komplike hale getirmek yerine yapacağın iş önce bir malzemelerini toplayacaksın bu süreçte. Kelime, gramer, okey. Tabii bunların içinde prep vesaire onları da dahil ediyoruz. Onları tamamladıktan sonra Ocak ayı itibariyle de sınav gününe kadar gece gündüz okuma yapacaksın ve de son düzlükte özellikle son iki ay sürekli soru çözeceksin. Bunları yapacağın kaynaklarla ilgili dediğim gibi kendin bireysel olarak çok kolay bir süreç olmaz. Yani bireysel olarak bu sınavlara hazırlanmak tabii ki mümkündür. İmkansız değildir. Önümüzde özellikle işte YouTube gibi bir e, okyanus varken ya da sağda solda ulaşabileceğin bir sürü ücretsiz kaynaklar varken e, kendini hazırlanabilirsin. Sıkıntı yok. Kaynaktan dolayı değil sıkıntımız. Asıl işte o rehberlik dediğimiz kısmı, kendine bir plan program hazırlama kısmı, o noktada muhakkak destek alın diye naçizane tavsiyede bulunurum. Bu desteği illa profesyonel olarak e, almak zorunda değilsin. E, maddi olarak belki buna imkanı olmayabilir. Bir şekilde okulda e, samimiyetine diyelim güvendiğin, e, mesleki yeterliliğine güvendiğin, inandığın hocan olabilir. Ona başvurabilirsin. İnternette ulaşabileceğin, yine aynı şekilde güvendiğin hocalar, eğitmenler varsa onlara ulaşabilirsin. Bir şekilde ama rehberlik noktasında, yönlendirme noktasında kesinlikle destek al. Sonrasında da yol haritanı belirle bir an önce ve de yola koyul. Henüz koyulmayanlardansanız, henüz daha ne yapsam ki ben ya Y D T'ye nasıl hazırlansam falan diyenlerdenseniz de geç kalıyorsunuz. Hiç öyle güzel güzel tatlı tatlı hadi bakalım canlarım benim falan denecek bir durum yok. Çok çetin sınavlar bunlar, çok zorlu hazırlık süreçleri. O yüzden bir an önce tabiri caizse aklını başına devşir. Tamam, bugün yarın da yine dinlen. Tamam, okullar bitti, tatil başladı, okey. Gideceksen yine bir tatile git gel falan. Ama Temmuz bir dedi mi planın programın hazır, kaynakların hazır önünde, yol haritan hazır, bir şekilde çalışmaya başlaman gerekiyor. Ve de o hani süreci başlattıktan sonra da artık oradan geri dönüş yok. Canın sıkılacak, eyvallah, e, umutsuz hissedeceksin bazen eyvallah, ama tüm bu engellere rağmen ya da sağdan soldan olumsuz yorumlar duyacaksın, can sıkan şeyler duyacaksın. Tüm o engellemelere rağmen oturacaksın, yoluna bakacaksın. Benim hedefim var, o hedef doğrultusunda ilerliyorum arkadaş şeklinde bir özgüveni göstereceksin ki bu zorlu süreçten sağlam çıkabilelim. E orada işte sosyal medya kullanımı ile ilgili özellikle uyarıda bulunmasam rahat etmem. Kendi çünkü sitemize dahil olan adaylarda da bu konuda çok <laughs> atışıyorduk, bozuşuyorduk. Ya tamam kullan, kullanma demiyoruz. Tamamen hayatından çıkarman zaten çok sağlıklı da olmaz, çok mümkün de olmaz ama onu da kontrolü senin elinde olsun. Yani bir daldığın zaman Instagram'ına ya da TikTok'una ya da işte Facebook'una ya da Snapchat'ine, whatever it is, orada boğulma, dağılma, seni sürüklemesine izin verme. Ne yap? İşte on beş dakika mı koydun limit? Okey, bitti, on beşinci dakika kapatabil. Kontrolün senin elinde olduğunu her daim lütfen farkında ol. Hiçbir zaman o kontrolü kaybetme. Çünkü işte geçen yılki adaylarla da aynı muhabbeti yapıyorduk. Aynı cümleleri kuruyordum. otuz dakika her gün gereksiz geçirdiğin otuz dakikayı kurtarabilsek sınav için çok ciddi bir fark yaratmış oluruz. Bugünden atıyorum o farkındalığa ulaştın diyelim. Her gün internette, sosyal medyada ya da gereksiz işlerle geçirdiğin bir otuz dakikayı kurtardık diyelim. İşte üç yüz gün desek, yuvarlasak üç yüz günde yüz elli saat yapar. yüz elli saatte de ne yaparsın biliyor musun? iki saatten yetmiş beş tane Y D T denemesi çözersin. Diğer adaylardan farklı olarak yetmiş beş deneme çözdüğünü bir düşünsene. Ne yapar, ne kadar fark yaratır tahmin edebiliyor musun sınavda? Evet, lütfen bunun farkında, bilincinde ol. O noktada da artık nasıl bir yol izlersin bilmiyorum ama o kontrolün senin elinde olmasını sağlayıp bir an önce o noktada da kendini disipline etmen gerekiyor da diyeyim. E, bu okuma konusunda Bir daha önce hazırladığım yine genel değerlendirme videosunda paylaştığım bazı kaynaklar vardı. Yine onlardan da bahsedeyim. Hani hocam okuyalım okuyalım ne okuyalım deniyor. Ya o işte aslında özünde ne bulursan oku. Doğru okuduktan sonra, kritik e, okuma yapabildikten sonra e, ne okuduğunu çok da bir önemi yok. Ama ben ekrandan okumayı sevmiyorum, İlla elimde basılı bir kaynak olsun diyenler için hani şöyle genel manada tavsiye ettiğim üç beş kaynağı yine paylaşmış olayım. Moda Dil yayınlarını zaten çok ama çok severiz, beğeniriz, takdir ederiz. Buradan da yine tüm o kıymetli hocalara selam olsun. Moda Dil'in işte makalelerle Y D S kitabı var mesela. İçerisinde otuz tane metnin çok ciddi şekilde analiz edildiği bir kitap. Onu edinebilirsiniz. Yine aynı şekilde YÖKDİL'ler için çıkardığı kaynaklar vardı. Onları edinebilirsiniz. Y D T için yine benzer kaynakları zaten sayısız mevcut. Onları inceleyebilirsiniz. Velhasıl Moda Dil'in okumayla alakalı özellikle kaynaklarını edinirsiniz. Diğer kaynakların yanında eğer edinecekseniz. Ankara Dil Akademisi'nin More Than Reading kitabı var. İçinde otuz metnin olduğu, yine çok sağlam analizlerin yapıldığı bir kitap. Onu edinebilirsiniz. Akın Dil'in Read for Speed bir vardı, ikisi geldi, üçü de yanılmıyorsam gelecek. Onlar yine elimde hazır metin olsun derseniz bakılabilecek kaynaklar ve de tabii ki bizim olmazsa olmaz artık klasikleşmiş diyeyim iki kaynak. Bir Els'in English Through Reading kitabı. Onun içinde iki yüz tane metin var ki muhakkak her Y D T adayı bitirsin isterim. Yani tamam, can sıkıyor bazen, bazen bunaltıyor, kafayı kıracak gibi hissettiriyor vesaire ama o iki yüz metin bitsin isterim. Onun sonrasında da özellikle hedefi çok yüksek olan, ben bu sınavda soru kaçırmak istemiyorum ve de ben bu sınav hazırlık sürecine sadece bir sınav hazırlık süreci olarak bakmıyorum. Önümüzdeki işte hayatımın yirmi otuz yılına etki edecek, katkıda bulunacak bir süreç olarak bakıyorum diyen adaylara tavsiye ettiğimiz ODTÜ yayıncılığın More to Read. Dikkat edin bak, Reader at Work değil, More to Read bir ve iki, içinde toplam üç yüz yirmi altı metnin bulunduğu iki sağlam kitap. Onları da edinebilirsiniz. Burada dediğim gibi hani ne tür egzersizlerin yer aldığı, ne tür testlerin yer aldığından ziyade elinizde basılı reading malzemesi olsun. Maksat bu. E, aç gözlülük yapıp beşini de hemen sipariş edip altısını da bugün alayım koyayım da demeyin sakın ha. Adım adım sırayla ilerlemende fayda var. Çözdükçe, bitirdikçe, tekrarlarını yaptıkça yeni kaynaklar edinerek bu süreci götürmüş olursun. Tabi bunlar sadece benim ilk aklıma gelenler oluyor. Daha nice e, kaynakta sayılabilir, eklenebilir buraya. Evet, şimdi sınava bakacak olursak ki şöyle ufaktan bir göz atalım istiyorum. Özellikle şurada hemen ilk kısma değinmeden şunu bir anlatırken özellikle çünkü niyet ettim. iki bin yirmi üç Y D T'ye girecek adaylar. Şimdi videoyu bir durdurun isteyeceğim. Hemen bir kronometre ayarlayın kendinize. Soruyu görmeden şöyle bir kapatayım. Ha, soruyu analiz etmeden ne olur kronometreyi açın. Ardından şu soruyu ne kadar sürede çözeceksin ona bir bak.
Videoyu durdurduğunu varsayıyorum. Kronometreyi çalıştırdığını, bu soruyu çözdüğünü varsayıyorum ve de durdur. Bittiği zaman bir bak bakalım ne kadar sürede çözmüşsün. Cevap ne demişsin? Ona bakacağız. Eğer C demişsen tebrik ediyorum seni. Doğru yapmışsın. Daha yolun başında, önünde bir sene olan aday için gayet güzel. Ve de daha da önemlisi kronometredeki süre ne? Eğer bir dakika, bir ila bir buçuk dakika arasındaysa süpersin. Hız noktasında da sıkıntın yok. E, yorum gücü noktasında da sıkıntın yok. Sen zaten iki bin yirmi üç Y D T için en hani böyle sağlam e, ilerleyecek adaylardan birisin demektir. Ama eğer yanlış yapmışsan, süre bir buçuk değil iki dakika falan olmuşsa, evet kardeşim, gerçekle yüzleş. Sınavda çözeceğin bir diyalog sorusu şu an ekranda. Bu soruyu senden bir ila bir buçuk dakika arasında çözmeni bekliyoruz bu sınavda. Onu yapabilmek için de çok iyi, hazırlıklı, sağlam girmiş olmak gerekiyor. I'm looking for a babysitter. Bir işte bebek bakıcısı arıyormuş, bakıcı arıyormuş ki gerçekten bu durum beni strese sokuyor. Aa, ama hani düşündüm, dedim ki eğer herhangi birisi bana yardımcı olacaksa o da olsa olsa sensin dedim. O canım benim, tecrübemi, deneyimi paylaşmaktan mutluluk duyarım. İlk olarak sade ve sadece kimlerle temas kur, iletişime geç, başka ebeveynlerin önerdiği, tavsiye etti. İşte az önce demek istediğim oydu. Durup da hmm, bu ne ya? Re, re, ri, reko, reco, riki, rikome. Öyle bir lüksün yok. Tam olarak bu şekilde okumalar yapman isteniyor. Çeviride değil ha. Sadece zihinsel olarak şu cümleyi okuduğunda bu mesajları alıyor olman gerekiyor. İlk olarak bunu yap. Sonrasında da o adayları, hani ne diyelim bakıcı adaylarını eve davet et, çocuklarla buluşsun ki kalkıp da bir commitment yapmadan, yani anlaşma yapmadan, tamam verdim sana bu işi demeden önce bunu yap falan. Dolayısıyla burada da mesela make a commitment ne demek onu bile biliyor olsan iyi olur yani. Well, I've already, zaten genç bir kızı davet ettim mülakat görüşme için de işte asıl odaklanacağım yer geliyor. How can I be sure? Nasıl emin olabilirim? Neyden? I'm choosing the right person. Doğru kişiyi, doğru insanı seçtiğimden nasıl emin olabilirim? Dolayısıyla arkadaşının ağzından çıkacak cümlede bana doğru kişi olduğunu nasıl anlayacağıma dair bir tavsiyede bulunmasını bekleyeceğim. E, A seçeneğine bakıyorum. Önemli olan nedir? Senin işte fee. Mesela fee ne demek? Hocam ücretsiz değil miydi? Yapma, dalga mı geçiyorsun? Free ile fee'yi karıştırma lüksün yok bu sınavda falan diyoruz değil mi? Dolayısıyla da ücreti hakkında ve de saatler konusunda anlaştığınızdan emin ol. Bir dakika ya. Ben sana o kişi doğru insan mı, onu nasıl anlarım diye sordum. Sen bana ücretten anlaşın falan diyorsun. Tabii ki gitti. Her ne kadar sen o bebek bakıcısıyla alakalı işte emin hissediyor olsan da aynı zamanda ne önemlidir? Çocukların onunla mutlu olması önemlidir falan. E yine ben doğru kişi mi nasıl anlayacağım? Ona dair çok bir şey mesaj almadım. If you and the children like her. Eğer sen ve çocuklar onu sevmişse ve de sen düşünüyorsan ne diye? She seems reliable. O hanımefendinin güvenilir birisi olduğuna inanıyorsan onun gelip bir deneme oturumu yapmasına ne diyebilir, isteyebilirsin. Bir, bir deneme sürümü gibi <laughs> düşünebiliriz. Gelip bir e, en azından demo falan yapmasını isteyebilirsin gibi bir şey diyor. Evet, tamam. Neydi benim? Doğru kişi mi bu? Nasıl anlarım? Bir, sen seveceksin. Yetmeyecek. İki, çocuklar sevecek. Üç, bir de ne diye düşüneceksin? Reliable. Hatta bu da yetmeyecek. Sonra bir de çağıracaksın. Bir gün iki gün bir deneme süresi olacak. Ondan sonra karar vereceksin. Yes. Bu anlattığı ya da verdiği bilgiler, kriterler benim o kişinin doğru insan olup olmadığıma karar vermeme yardımcı olacak bilgiler mi? Öyle. O zaman seçiyorum. Sınavda da ardıma bakmadan geçiyorum sonraki soruya gibi. Hani bu soruya özellikle bakılsın istedim. Niye? Görüyorsun. Sadece bu ekrana zor sığan soru için ayırabileceğin bir, bir buçuk dakika gibi süren oluyor bu sınavda. Bunlardan sağlam çıkmanın yolu da kendini bunlara süreç içinde her gün saatlerce gerekirse maruz bırakmak oluyor. Hem okuma metinleriyle hem de çözeceğin denemelerle onu yap istiyoruz sevgili kardeşim, sevgili arkadaşım. Ee, sorulara tek tek bakıp fazla da canını sıkmak istemiyorum açıkçası. Evet, ilk kısım dediğimiz gibi bir, geçen yılın ilk kısmına bak. Hemen şuradan bakalım. Ha, noun sorusu bu <laughs> geçen yılın. Bir de bu yılınkine bak. Yani şöyle ha. Ee, şeyi de zaten diyorum ya, şu cümlenin soru kökünün zaten heybeti, aradaki farkı sadece o bile gösteriyor gibi düşünelim. Ee, kelime prediction, ilk gün belki de konuştuğumuz, öğrendiğimiz kelimelerden birini sormuş. Geçen yıl ise yine frekansı nispeten yüksek ama cümle içine oturtması zor bir capability kelimesi gelmişti cevap olarak. Seçenekler çok anlamsız. Yani çok böyle hani kıyıda köşede kalmış, belki de hiç duymayacağın seçenekler var. Ama biz hep dediğimiz gibi çeldiricilere iş kalıyorsa zaten yanlış yoldayız. Daha çeldiricilere iş bırakmadan, şıklara geçmeden işte meteorolojik neler olur, havayla ilgili, meteorolojiyle alakalı neler yapılır, tahminler yapılır deyip sonraki soruya geçebilenlerden olmak lazımdı. O noktada baktığımızda evet, ilk kısım gayet ama gayet iyi niyetliydi. Tense sorusu yine bana göre gelip gelebilecek en iyi niyetli sorulardan geldi. Modal yine aynı şekilde daha kolay nasıl sorabilir ki tepkisini verdiren sorulardan biriydi. E, to I N G'li sorumuz, gerund infinitive ya da reduction sorumuz gelip gelebilecek en iyi niyetli, en rahat sorulardan birini sormuş. Prep'ler kesinlikle e, emek veren adayları özellikle test eden sorulardı. Şu adaptive meselesi, evet tartıştık, konuştuk. Ee, bağlaçlarda daha ne yapsın? Yani daha kolay, daha iyi niyetli nasıl sorabilsin falan dedirtti. Sonrasında cloze test aynı şekilde sen hem seçici sorusu var hem herkes yapsın niyetiyle sorulan rahat soruları vardı. Cloze test'i metin itibariyle de soruları itibariyle de çok beğendim. E, cümle tamamlamadan itibaren dediğim gibi sınav artık ben Y D T'yim arkadaş havasını net şekilde estirmeye başlamıştı. Ardından gelen paragraflar çok ama çok beğendim. Hem metinler itibariyle hem soruları itibariyle hiç dediğim gibi öyle basit denecek havası yok. Gayet güzel, net hazırlanmış seçici sorulardı. Ee, Diğer bölümlerde de e, kendi içinde o dengeyi her zaman olduğu gibi korumuş. Paraphrasing, paragraf tamamlama çok güzel, çok sağlam, çok seçici sorular. Çeviride genel hava iyiydi, rahattı. Mismatching de olması gerektiği ayarda, kıvamdaydı gibi bir e, düşünce belirdi ben de çözdükten sonra. Genel olarak başta dediğim gibi sınav ellerine, emeklerine sağlık dedirten tertemiz bir sınavdı. Hiç o sağda solda hani sınava girmiş adaylar için söyleyeyim, duyduğunuz çok kolaymış ya falan, onlara kulak asmayın. E, kiminin zaten hani aslı astarı olmuyor, çok kolaydı diyor, kaç yaptın diyorum, altmış diyor mesela falan. E, ya da sadece mesela sınava bile girmemiş oluyor. Sırf maksat işte insanları trollemek olsun diye yazanlar oluyor. Onlara takılma, sınav gayet tadında kıvamında bir sınavdı. E, sonuçlar açıklanır, sıralamalar görürüz. Ardından da tercihlerimizi yapar. Sonrasında da beklemeye başlarız. E, umarız da istediğimiz bölümle sonuçlanan bir süreç olmuş olsun. Tüm adaylara bir kez daha geçmiş olsun diyeyim. E, iki bin yirmi üç Y D T'ye girecek adaylara da dediğim gibi köprüden önceki son çıkış hesabı, son e, uçak için son e, çağrı gibi bir Temmuz'a kadar yine dinlenin, gezin, tozun, ne yapıyorsanız yapın ama bir Temmuz itibariyle yeni senenin hazırlığına muhakkak başlamış olun diyelim. E, bu noktada da e, bizden herhangi bir konuda destek almak isteyen adaylar olursa zaten iletişim kanallarımız fazlasıyla mevcut. İster bu videonun altına yazacağınız yorumlarla, ister Instagram kanalından, ister mail atarak bizlere ulaşabilirsiniz diyelim. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere. Hepinize kolaylıklar diliyorum.